Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok tutmayacağım, sizlere kısa bir video ve duyuru yapmak istiyorum. Bir önceki çekiliş videomuzda sizlere bir Jump karakterini çekilişle vermiştim. Evet, şu an bir Jump karakterim daha var. Onu da sizlere çekilişle vermeyi düşünüyorum. Bu hafta bu videoyu da sizlere sunmak istedim. Yapmanız gerekenler çok basit. Bu sefer Discord'la sizleri uğraştırmak istemiyorum. Direkt videoyu beğenip abone olup bir tane yorum yaparsanız çekilişe katılmış olacaksınız. Kazanan kişiyi de ben videoda açıklama kısmında belirteceğim. Bu kişi de bana Discord'dan ulaşabilir. 2 günlük bir çekiliş olacak. 2 günde direkt ben bu çekilişi sizlere sağlayacağım arkadaşlar. Bu hesabı vermek istiyorum. Bilginiz olsun, VIP 7 şu an üzerinde 24K cevher var. Sunucu yine aynı sunucuda arkadaşlar, 2060 sunucusunda bu hesapta aynı şekilde. Öğelerine baktığımız zaman güzel hızlandırması var. Kaynağı da mevcut. Yani toplam hızlandırması bu şekilde. Güçlendirmelerine baktığınız zaman biraz güçlendirmesi var. Heykellerine bakalım. Heykellerinde de bir 19 tane evrensel heykel var. Şuradan baktığınız zaman da eylem puanları var vesaire vesaire. Dediğim gibi bu hafta bu çekilişi yapıyorum. 2 günlük bir çekiliş olacak. 2 günde sizlere bu çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Yapmanız gerekenler çok basit. Açıklama kısmında da bunları belirteceğim. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Çekilişime maksimum katılım bekliyorum. Umarım faydalı bir kişiye tekrardan bir hesap veririm ve bunun mutluluğunu yaşarım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.